Selamünaleyküm, Bir Yumak Sevdası YouTube kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Altıgen hırka örüyorum. Ee, bu ikinci bölümüm, bu bölümümde birleştirmeleri göstereceğim. Eğer ilk defa bu de- videoya denk geliyorsanız bu videonun açıklama bölümüne modelimizin yapılış videosunun linkini bırakacağım. Oradan rahatlıkla ulaşabilirsiniz. Şimdi bu video üzerinden konuşalım. Altıgen hırkada ilk defa yapıyorsanız yine bir küçük özet geçmek istiyorum. Altı köşemiz olur, altı kenarımız. Altı kenarımız bizim önümüzün yarısı, arkamızın yarısı ve bir tam kolumuzdur. Birleştirdiğimizde omuz bölümünden enseden kol ucuna doğru birleştirdiğimizde kolumuzu tamamlamış ve dediğim gibi gövdemizin yarısını oluşturmuş oluruz. Hırkamız iki bölümden oluşuyor. Şimdi ben birinci parçamı koldan birleştirdim. Omuzdan kol uçlarımı yaptım. Yani birinci parçamı tamamen bitirdim. Sırt bölümüne de burası önüm. Sırt bölümüne de fazladan iki sıra ördüm. Yaka bölümümüzde şöyle ense bölümümüzde genişlik olması için. Şimdi ikinci bölümde ayrıntılı olarak anlatacağım ikinci parçamda. Şimdi ilk parçamı şöyle kenara kaldırıyorum. İkinci parçam üzerinden anlatmaya devam edeceğim. Şöyle e, beden ölçümüzü de katlı şekliyle ilk parçada gösterdiğim gibi katlı şekliyle bedenimizin dörtte bir ölçüsü kadar olması lazım. Örneğin vücut ölçümüz yüz santim, katlanmış haliyle şu ilk dediğim gibi parçamda gövde bölümünde hemen tekrar bir göstereceğim. Çünkü beden ölçüsü çok soruluyor. Nasıl ayarlayacağız diye. Şöyle bakın, burası bizim koltuk altımız, burası da önümüz. Koltuk altından önümüze kadar bitireceğimiz yerin yüz santim üzerinden konuşuyorduk. yirmi beş santim katlanmış halinin yirmi beş santim olması gerekiyor. yirmi beş burası, yirmi beş arkası elli santim. elli santimde diğer parçayı yaptığımız zaman beden ölçümüzü bu şekilde yakalamış oluyoruz. Şimdi birleştirmeyi nasıl yapıyoruz? Modelimizi kelebek yaptığımız sırada birleştirmemizi yapacağız. Şöyle başlangıç yerini tekrar bir göstermek istiyorum. Bakın, başlangıç yerim birinci kenarımın ortasında kalıyor. Yani birinci kenarımı yarım olarak yaptım. Hala yarısı örülmeyi bekliyor. Altıncı kenarımdayım. Köşeden tam köşenin yarısını yaptım ve birleştirerek hem öreceğim hem kolumu birleştirmiş olacağım. Altıncı kenarla ikinci kenarımı şu şekilde üst üste getirerek katlıyorum. Evet, bakın burası benim altıncı kenarım, altta kalan da ikinci kenarım. Tam köşe noktasındayım. Bakın köşe noktamda iki trabzan, üç zincir, iki trabzanım var. iki trabzanımı yaptım, iki zincirimi çektim. Hemen şöyle ipimi de düzelteyim. İlmeğimi tığımdan çıkardım. Karşı taraftaki köşeden tığımı geçiriyorum ve ilmeğimi içinden aldım. İki zincir daha çektim. Tığımın başını iki kere doladım. Yine köşemin içine iki tane trabzan yaptım. Böylece köşemi tamamlamış oldum. Şöyle bir göstermek istiyorum. Bakın köşemin aynısını burada da oluşturdum ama iki köşeyi birbirine bağladım. Şimdi modelimizin devamı şeklinde öreceğiz. Kesinlikle bir değişiklik yok. üç zincirimizi çektik. Hemen yanındaki boşluğun içinden sık iğne ile kapatıyorum. üç tane zincirimi çektim. Bir boşluk bırakıp hemen V'mi oluşturmak için bir trabzan yaptım. Artık dediğim gibi hem öreceğiz hem birleştireceğiz. Bir zincirimi çekiyorum. Tığımı çıkarttım. Karşıdaki ilk V'nin içinden ilmeğimi alıyorum. Bir zincir daha çektim. Aynı V'nin içine V'mi yaptım. Bu şekilde hem birleştirmiş dediğim gibi hem örmüş oldum. üç tane zincir çekiyorum. üç zincirlik yere sık iğne ile kapatıp üç zincir daha çektim ve kelebeğimi oluşturdum. Trabzanımı yaptım. Bir zincir çekiyorum. Karşıdaki gelen V'nin içinden ilmeğimi aldım. Bir zincir daha çektim ve V'mi tamamladım. Bu şekilde şöyle açıp da göstermek istiyorum. Bakın hem örüyorum hem birleştiriyorum. Çok çok daha muntazam durduğunu düşünüyorum. Daha sonra bitirdikten sonra da tığlama şeklinde kapatabilirsiniz ama hiç gerek yok. Bu şekilde hem kolay hem çok şık. Kesinlikle birleştirme yerleri giydiğinizde belli olmuyor. Ben şimdi bu şekilde birleştirerek kol ucuna kadar yapıp geliyorum.
Evet, tam kolumun uç noktasındayım. Son köşemi de iki zincirimi çektim. Köşemin içinden ilmeğimi alıyorum. İki zincir daha çekip köşemi tamamlıyorum. Ve bu şekilde birleştirmemi tamamlamış oldum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Hemen dibine sık iğne ile kapatıyorum. üç zincir daha çekip V'mi oluşturuyorum. Şimdi başta da söylediğim gibi birinci köşem, bakın kolum oluştu. Birinci köşem yarım. Başlangıç yerine kadar örgünün devamı şeklinde örüp geliyorum. Evet, yarım kenarımı da tamamladım. Yine üst sıraya geçerken modelimizde yaptığımız gibi kaydırmayla kapattım. Bir kaydırma daha yapıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı tane zincir çekiyorum. Bir sıra daha modelimizi öreceğiz. Modelimizde V üç zincir V şeklinde, yani bir alt sırada, burada değil, bir ikinci alt sırada olduğu gibi bir sıra daha bu şekilde öreceğim. Daha sonra ucuna şöyle birkaç sıra lastik yaptım. üç sıra lastik yaptım. Onu da hemen göstereceğim. Bakın V'mi yaptım. üç zincir çektim. Diğer V'min içine geçip V'mi yapıyorum. Modeli anlatırken zaten ayrıntılı olarak anlatımını yaptım. O yüzden şöyle hızlıca bir iki tane gösterip yine sıra sonuna kadar, yani başladığım noktaya kadar yapıp geliyorum. Başladığım yere kadar geldim. Yine aynı şekilde kapatma yaparak birleştirdim. Şimdi bir kapatma daha yaptım. İki zincir çekiyorum. Hemen trabzanın içine, zincirimin içine ikili trabzanlar yapıyorum. Bir, ikisini bir, ikisini bir aldım. iki, ikisini bir, ikisini bir aldım. üç. V'lerin içine üç tane, üç zincirlik yerlere dörder tane yaparak iki, üç, dört. V'min içine üç, bir, iki, üç. Bu şekilde yine başladığım yere kadar dönüp geliyorum.
Evet, başladığım yere kadar yapıp geldim. Şimdi zincirin değil ilk trabzanın üzerine kaydırmayla geçiş yaptım. Bir, iki zincir çekiyorum. Tığımın başını doladım. İlk trabzanın şöyle orta bölümünden, bakın tepesinden değil, normal trabzanları nasıl yapıyorduk bu şekilde. Şimdi lastik yapacağımız için ön bölümden ilmeğimi alıyorum ve trabzanımı yaptım. Gelen trabzanın arka bölümünden yanındakinin önden, yanındakinin arkadan. Bu şekilde bir önden bir arkadan olarak trabzanlarımı, e, lastiğimi yapacağım. Başladığım noktaya kadar geleceğim. Başla, e, geldikten sonra yine ilk trabzanın üzerine kaydırmayla kapatacağım. Öndeki trabzanları önden, arkadakileri arkadan alarak bir sıra daha yapacağım. Toplamda zeminle birlikte üç sıra lastiğim olacak. Ben şimdi kolumu tamamlayıp geliyorum. Evet, kolumun şöyle ucunu da göstereyim hemen. Lastiğimi de bitirdim. Dediğim gibi zeminle birlikte üç sıra lastik yaptım. Şimdi geldi sırttaki fazladan yaptığım iki sırayı yapmaya. Şimdi birinci parçada ters yüzden başladım. Çünkü birleştirme esnasında bu kelebek olan sıranın sırtta düz yüzde kalması için. Bakın şu anda tersi bize bakıyor ama giydiğimiz zaman düz olacak. Bunu da ne yaptım? Etek ucundan ipimi bağladım. Yukarı doğru, enseme doğru bir sıra yaptım. Hemen geri döndüm. Aşağıya doğru indim ve ikinci sıramı tamamladım. Şimdi aynı işlemi diğer ikinci parçamda da yapacağız. İkinci parçada ise ense bölümünden başlayacağız. Ters yüzümüz çünkü şu anda bize bakıyor. Enseden başlayacağız. Modelin devamı şeklinde öreceğiz. Etek ucuna kadar. İkinci sırayı yaparken, yani kelebekli bölümü yaparken de iki parçayı birbirine birleştireceğim. Şimdi ben birinci sırayı hemen yapmak istiyorum. Bakın tam ensedeyim. Köşenin içinden tığımı geçirdim. Şöyle ipimi hemen sabitliyorum. dört zincirim var. Hemen yanına üç tane trabzan yapıyorum.
üç zincirimi çekiyorum. V'min içine V yapıyorum. Yine modelin devamı. Hiçbir değişiklik yok. Bu şekilde etek ucuna kadar, köşeme kadar yapıp geliyorum. Evet, ilk sıramı bitirdim. dört zincir çektim. Yine ilmeğimi çıkardım. Diğer parçamdaki, birinci parçamdaki birinci trabzanın üzerinden hemen ilmeğimi kaydırmayla kapattım. Tığımın başını doluyorum. İkinci trabzanımı yapıyorum. Trabzanımı yaptım. İkinci trabzanın tepe noktasından kaydırmayla kapattım. Bu şekilde dört tane trabzanımı da buraya yapıyorum ve dördünü de birinci parçamın trabzanların üzerine kaydırmayla birleştiriyorum. Şimdi üç tane zincir çekiyorum. Kelebeğimi oluşturuyorum. üç zincirle daha V'min içine geldim. Aynı kol birleştirmesinde olduğu gibi V'lerimizden birleştirmemizi yapacağız. Bir zincirimi çektim. Karşıdaki V'nin içinden geçiriyorum. Bir zincirimi çektim ve V'mi tamamladım. Şöyle de göstereyim. Bu şekilde enseye doğru, şu anda etek ucundayım. Enseye doğru tamamlayıp geliyorum. Evet, birleştirmemi tamamladım. İki parçamı da birbirine birleştirdim. Şöyle aşağıya doğru, etek ucuna doğru göstererek iniyorum. Malum büyük parça çalışınca ekrana sığdırması biraz zor oluyor. Şimdi bu uzunluk bana yeter diyorsanız hemen lastik çalışmasına başlayabilirsiniz. Ama ben etek ucumun biraz daha şöyle uzun olmasını istiyorum. O yüzden şimdi bir köşeden başlayacağım. Yine ters yüzünden başlayacağım. Çünkü kelebeklerimin yine düz yüzünde kalmasını istiyorum. Tersinden başlayacağım. Tam bu köşeden bakayım. Ee, sizin sol tarafınızdan gördüğünüz köşe sol taraf. Buradan başlayacağım. Yine geleceğim. Etek ucumun tamamını örüp diğer köşemde üst sıraya geçip geri geleceğim. Bu şekilde git gel yaparak modelimi hiç bozmadan bir sıra düz bir sıra kelebek olarak aynı şekilde etek ucumu uzatacağım. Bu e, uzatmayı dilediğiniz kadar yapabilirsiniz. Dediğim gibi model bozulmadığı için ister dört sıra ister altı sıra, ne kadar etek ucunuzun uzun olmasını istiyorsanız uzatabilirsiniz. Ben şimdi uzatacağım. Dediğim gibi biraz uzun olsun istiyorum. Ondan sonra ön ve etek uçlarındaki lastiklerimizi de yapıp bitirelim.
Hemen şöyle ucundan göstermek istedim. Bakın ipimi bağladım. üç tane trabzanımı yaptım. V'lerimi yaparak devam ediyorum. Dediğim gibi diğer köşeme kadar yapacağım. Geri döneceğim. Tekrar tekrar bu şekilde. En son e, onu da hemen söyleyeyim unutmadan. En son sıramızı üç zincir çektiğimiz, yani bu sırada bırakmamız gerekiyor. Çünkü lastik çalışmasını bu zemin üzerine kuracağız. Ona göre ayarlarız İnşallah. Ben şimdi yapıp geliyorum. Evet, son sıramı yaptım. Etek ucunda kelebekli olarak sıra sonundayım. bir, iki, üç, dört, beş, altı zincir çekiyorum. Aynı yere trabzanımı yaparak bir V oluşturdum. bir, iki, üç zincir çekiyorum. Şimdi artık etek ucundan geri dönmüyorum. Enseme doğru çıkış yapacağım. Şöyle iki trabzanın birleştiği yere bir tane üçgen yapıyorum. üç zincirimi çekiyorum. Yine şöyle iki trabzanın birleştiği yere bir tane daha yapsam güzel duracak. Bu aradaki mesafeyi göz kararı ayarlıyorum. Bu etek ucunda artırdığım bölüm bittiğinde zaten bakın yerlerim belli. Şimdi şöyle göstereyim. Buradan yukarı çıkıyorum. Şu anda etek ucundayım. Enseme doğru önümün bir tarafından yukarı çıkıyorum. Enseyi döneceğim. Tekrar aşağı ineceğim. Etek ucumu da aynı şekilde yapacağım ve başladığım noktaya kadar geleceğim. Hiç ip koparmadan hırkamın iki ön, ense ve etek ucunu bu şekilde üçgenlerimi yaparak dönüp geliyorum. Evet, başladığım noktaya kadar geldim. Başta altı zincir çekmiştik. Dördüncüsüne kaydırmayla kapattım. Şöyle iki tane zincir çekiyorum. Hemen yanına ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde kol uçlarında olduğu gibi yeni başlayan arkadaşlar için de şöyle göstermek istedim. Çok marullanma ya da kasma yaptırmadan zincirlerimizin ve üçgenlerimizin içine bu şekilde ikili trabzanlarla dolduracağız. Daha sonra yine kol uçlarında olduğu gibi bir önden bir arkadan yaparak lastiğimizi tamamlayacağız. Lastik sırasını da dediğim gibi daha önce de söylemiştim. Kol yapımında dilediğiniz uzunlukta yapabilirsiniz. İster üç sıra ister beş sıra, tamamen sizin zevkinize kalmış. Ben şimdi lastiklerimi de tamamlayıp geleceğim.
Evet, hırkamı bitirdim. Çok güzel oldu. İnşallah siz de beğenir ve yaparsınız. Dediğim gibi üç sıra zeminle birlikte üç sıra lastik çalışması yaptım. Aynı kol uçlarımızda olduğu gibi. Şöyle boydan da göstereyim. Kanalıma abonelik ücretsizdir. Ücretsiz bir şekilde abone olup zil sesini açarsanız yeni videolarımdan haberdar olabilirsiniz. Yine yorum ve beğenilerinizi bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.